Merhaba arkadaşlar, öncelikle bugünkü anlatacağım konu atamalar. Öncelikle öğretmenlik isteyenler için şunu söylüyorum. Bu devirde ilköğretim matematik, sınıf, okul öncesi, özel eğitim, din ve İngilizce öğretmenliği hariç diğerlerinde işte liseye, ortaokula, işte her neyse atanmayı falan beklemeyin. Çünkü fende doksan beş almadan atanamazsınız. İşte Türkçe, ondan sonra sosyal, ne bileyim P D R de olabilir. Ama bak Türkçe ve sosyal için yani akademisyenlik olabilir. Neden olmasın? Hani üçle bitirirsin, akademisyenliğe geçersin, o olabilir. Ama liseye, ortaokula dediğim gibi atanması bunlar da zor. Fen öğretmenliği doksan beş almadan atanamazsın. Şimdi gelelim sağlık alanına. Sağlık alanında, e, tıptan sonra en garanti meslek hemşirelik. Bunu da net söylüyorum. Yani şu an diş hekimleri bile, tanıdığım birkaç kişi bile boşta yani. Adam ya altı yedi bine çalışmak istemiyor başkasının özel polikliniğinde. Devlette de zaten şu an atama yok. Yani diş hekimliği bile şu an sıkıntı. Ama eczacılık ve diş hekimliği için eğer kendine güveniyorsan ve sermayen de biraz varsa kredi çek ve ileride çok kazanırsın. Ben doktordan fazla kazanan eczacı da gördüm. Aylık otuz iki kırk arası kazanıyor. otuz iki kırk bin arası. Şimdi diyetisyenlik yani bu devirde öldü gibi. Atama yok. Fizyoterapist dört yıllık iki yıllık ikisinde de hiç atama yok. Anca özellerde işte spor yerlerinde bilmem. Devlet atama onlarda çok zor. Odyoloji yani devlet atama yine çok zor. Dediğim gibi en garanti meslek şu anda hemşirelik. Şimdi gelelim mühendisliklere. Mühendisliklerde bana göre ön planda olan, yani bu koronanın da patlak vermesiyle işte teknolojinin gelişmesiyle birlikte yani yapay zeka çıktı. Yazılım ve bilgisayar ön planda. İşte ama mühendislikte sıkıntı şu: İngilizcenin kesin olması lazım. Yurt dışında iyi para kazanırsın ve C V'nin çok iyi olması lazım. Bak sağlık alanlarında C V o kadar iyi olmasına gerek yok. K P S S gir, atan. Şimdi K P S S'de sağlıkta iki yıllıkta şunları da söyleyeyim. Paramedikte atama var. İşte bin beş yüz tane oluyor arada bir. Sonra anestezide var. E, röntgende var. Bunların da mezunu çok. Ama sekreterlik mesela çoğu yazmam diyor. Yani yazmayabilirler, hak veriyorum çünkü açıktan da okunuyor. Ve bu da mezun sayısını arttırıyor. Ama sekreterlik seksen ile atanıyor ve hemşireden de açıkçası işi daha rahat. E şimdi paramedik sekiz buçuk alıyor, hemşire on alıyor. Yani arada pek de fark yok aslında. Ama işte D G S ile falan tamamlayanlar oluyor. Ona bir şey diyemem. D G S sistemi de şöyle. Mesela, e, diyelim iki yıllık sağlık okudun. Sayısaldan gireceksin, hemşire tamamlayacaksın. altmış tane Türkçe, on iki tane matematik yapar. Yani beş Türkçe bir tane matematiğe tekabül. Yani senin hemşireliğe geçebilmen için tabii ki de, e, ön lisans notunda önemli, transkriptinde. Yani üç or-, üç üstü olsa çok iyi olur. Ama yani kırk beş tane matematik D G S'de yapman lazım. Türkçe'yi on tane yapsan da hemşireliğe geçebiliyorsun. Bunu da burada ekleyelim.
Yani benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ama mesela şunu da söyleyeyim. Eczane hizmetleri yetmiş üçte atandı, iki sene önce bir abla atanmış, gösterdi bana. Yani mesela ama şu an eczane hizmetlerinde alım yok. Mesela optisyenlik düşünebilirsiniz. O da aynı böyle işte yapıyorsun, hani iki sene bitiriyorsun ve sonra açma yetkin var. Dükkan açıyorsun çok rahat ama eczane hizmetlerinde bu yok. Onun için eczacılık okuman lazım. Yani diyeceklerim şu anlık bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İleride yine konuşuruz daha detaylı bu atamaları. Ve tercihlerle ilgili de Y K S S iki bin yirmi iki kardeşlerime yardımcı olacağım. Yani tercih hatası yapmamanızı öneriyorum. Görüşürüz.